Sen iki üç gün konuştun, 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 susmadın, susmadın. Bugün geldin, oturdun, gelin oldun. Gelin olmuş gidiyorsun,
Neden?
Gelin olmuş zaten gitmiş bir
Neden?
bana veda ediyorsun
ay yok.
Neden?
hesabı. <laughs> Vallahi, vallahi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi e,
Yani
Dehşet içindeyim.
sen sen dikkat et de o at şahlanmasın.
gel. Şimdi geç onu atım atı bırak şimdi.
Benim at şahlanmasın.
Ne laflar, ne laflar var.
Sen geç onları gelin
Aa,
Atam Üsküdar'ı geçmiş.
hanım.
at deyince bir durun. Ee, sevgili Gürbüz'le bugün ta geçmiş yıllara gittik, bir nostalji yaşadık.
Geç onları gelin hanım.
Ta gençlik yıllarında, öz gençlik yıllarında gene genç de. Öz gençliğinde ata binmiş kendisi.
Düşmüş mü?
Düşmemiş, zaten düşmesi imkan bir poniye binmiş, hem de kediyle beraber binmiş. Evet, havayı dağıtayım biraz dedim. Ee, yedin mi?
Ben yedim.
Ne kadar az yedin ya.
Yedim.
Ha tamam, şu taraftan yemişsin, pardon görmemişim.
Yani bu tatlı değil.
Tatlı değil mi?
Şeker yok bunda.
Nasıl yok?
Evet, ağzım tatlanmadı. Tat... Orada saç var.
Eyvah.
Darararam.
Saç mı o?
Saç bu.
Bu saç, evet. Bakabilir miyim?
Danananam.
Benim saçlarım topluydu çünkü.
Saç mı o?
Benim saçlarım topluydu arkadaşlar.
Danananam. Sarı olabilir.
İptir, saçtır, şuydur, budur çıkmaması lazım.
Tabii.
Burada bir hemfikir olalım sevgili Jale.
Evet.
Demin de evet havludur, bezdir olabilir ama olmaması lazım, çıkmaması lazım. Hele demin hamurun kenarına yapışmıştı, şimdi içinden çıktı.
Hı hı.
Ya bu seyircilerimiz de irite eden bir şey. Bizim de görmek istememiz. Yani çok dikkat etmeniz lazım. Yani ben senin yerinde olsam şu an özür dilerim. Yani böyle bir şey yaşattığım için veya yani çünkü senin yemeğin. Başkasından da olabilir. Olabilir, bir sürü insan var. Ama sonuçta senin yemeklerin ya ve de ikinci kez oluyor ya.
Tabii ki.
Yani şimdi hala e ne yapsaydım ne yapsaydım bunu demeyelim artık. Kusura bakmayın böyle bir şey yaşattığım için de.
Tabii ki de kusura bakmayın.
Ya da yani özür dile ya da dileme
Bir su alabilir
Tabii
ama yani
miyim?
tabii kusura bakmayın.
bu şey bir durum, hoş olmayan bir durum, nahoş
Ben de su alabilir miyim?
Evet.
bir şey ya. Üzüldüm, senin de başına geldi. Kimsenin başına gelmesin.
Tabii ki, tabii ki.
Hiçbirimiz kendi evimizde de bunu yaşamak ya da yaşatmak istemeyiz. Onun için bu konuyu şey yapalım ama yani maalesef oldu.
Alabilir miyim? Su.
Ee, biz de şimdi şöyle bir şey oluyor. İstemeyiz biz bunu ekrana vermek ama
Çok az.
Ben de alabilir miyim?
Yeterli.
sonuçta bu yemekleri e, siz sunuyorsunuz. elli bin T L için buradasınız. Bir arkadaşınki çıkar onu gösterir, öbürünkini göstermesek olmaz.
Şöyle vereyim.
E, bu bir hata. E, bu başka yemek yarışmalarında da oluyor maalesef.
Şöyle vereyim.
Keşke olmasa ama dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar.
Bence Uygar Bey'den özür dilemesi gerekirdi. O kendince yine üste çıkmaya çalıştı.
Kendi saçıydı yani bu. Kendi saçı çıkmış ve gösteriyorum. Yok diyor. Ya sapsarı saç. Bir yemekteyiz programındayız biz. Burada bize saç yedirerek, tüy yedirerek elli bin lirayı alamazsın.
Evet.
Ben devam edeyim mi?
Sen beğenmedin tatlıyı, şeker yok dedin.
Şöyle şeker oranı az geldi bana. Ee, bir de bir altına sanırım karamelli bisküvi kullanmışsınız.
Evet.
Ee, robottan çektikten sonra.
Evet.
Üzerindeki pastacı kreması mı yoksa normal krem şanti?
Normal krema, e, krema e, bisküvinin e, kendi e, sosu var, şeyi var.
Hazır kremaya.
E, ondan kattım iki yemek kaşığı.
Kendiniz mi yaptınız o bahsettiğiniz içine kattığınız sosu? Bisküvi ile kremayı çektikten sonra bir karamel sos haline getirip yapmış olduğunuz...
Karamel sos haline getirdim, evet.
Tamam.
Sonra içine karıştırdım, blenderdan mikserledim. Ondan sonra sundum, şey çevirdim. En sonunda da üstünde kremanın e, erittim ve sunum yaptım.
Yani bunun içerisinde hazır bisküvi ve pastörize krema var. Başka hiçbir şey yok.
Bu zaten bu arada bu e, tatlının ismi e, meşhur bir bisküvi markası söyleyemiyoruz.
Tamam, ben biliyorum, biliyorum o bahsettiğim.
Evet ve bu tatlı bu arada
Karamel sosun hazır mı, sen mi yaptın? Demin ben yaptım dedin de.
Bisküvi ile kremayı çekince krem...
bunu mu? Şu yok, sadece erittim. Yok yok, sadece erittim.
Hazır karameli erittim.
Evet evet.
Hazır karameli eritmiş. Arkadaşlarım oradan çünkü şey.
Ee, yani ben şurada menümde uyum
Sen şu üzerindeki karameli mi sordun?
Yok hayır, şöyle söyledim. Bu e, kremanın içerisindeki bu hani bu kahverengi tonu vermek için hazır kremaya ne eklediniz?
Hmm. Ha, onu sordum. Üzerindeki karamel sosu hazır değil mi?
hazır kremayı. Evet evet.
Üzerindeki normal karameli eklediniz,
Tamam. Üzerindeki
Evet evet evet.
erittiniz.
karameli eritip yapmış.
Evet, bunun içerisinde
Karamel dediniz, normal tablet karamel gibi bir yerden mi temin ettiniz yoksa karamel sos?
hayır hayır, bu o markanın kendi kreması.
Yani biz de o markanın tatlısını yiyoruz şu an. Öyle olmuş oldu.
Bu,
Hazır yani, evet.
Hazır bir tatlı olmamış.
Hayır, hazır tatlı değil mi?
tamam, şöyle bir şey, pratik
O dediğin şey hazır, evet.
Ya aynen, her şey hazır, sadece siz birleştirmişsiniz.
hazır değil. Bakın şöyle pratik tatlı menüme uyacak. Ana yemeğim çok ağır zaten. Ana yemeğim çok meşakkatli ve ağır. Ee, onun yanına sunulabilecek ve bugünlerde trend olan bir mar şey tatlı.
Peki. Peki. Tatlı yorumlanalım, açık oylamama geçmemiz lazım.
Olmadı.
Sen beğenmedin Seval?
Ben hiç beğenmedim. Ee, kaşıkla aldığımda dökülmemesi için büyük bir gayret ettim. Yani içi bisküvili, üzerinde muhallebi gibi bir şey olan bir tatlı, şekersiz. Ya nasıl söyleyeceğim bilemiyorum yani.
Beğenmedim. Peki. Bahar?
Tatlı güzel, ben beğendim yani.
Heh, beğenen biri çıktı.
Şekeri falan güzeldi yani öyle.
Teşekkür ederim.
Fakat dün şimdi Seval'e de söyledik aynı şeyi. Gene sunumda hata var. Bu tür tatlıları geçen hafta da aynı şeyi yaşadık.
Altına tabak, evet.
Maçalı şey yapmıştı Begüm. Altına bir tabak koyun. Çünkü dökülür, bisküvili bir şey yani, anladın mı?
Evet.
Dökülür bu ister.
Döküldü zaten burada.
Onu bir tane bak dökülüyor.
Evet evet.
Yani onu sen de bir tabak getirecektin altına.
Buradaki tamamen haklısınız. Buradaki aceleme geldi.
Olabilir, olabilir yani.
Aklımdaydı açıkçası.
Şimdi Seval'e söyledik, sana da söylemek durumundayız.
Evet evet.
Arkadaşlar da dile getirince o tatlı, yani bu tür kupta, kadehte sunduğunuz şeylerin altına küçük bir tabak, e, yani görüntü şeyi kirliliği de olmasın.
Buradaki evet. Evet.
Biz de rahat yiyelim. Peki eline sağlık diyelim.
Evet. Teşekkür ederim.
Haftanın ortasında Jale yarıştı. Bakalım puanlar nasıl?
Teşekkürler. En az yedi puan bekliyorum. Çünkü gerçekten bak bunu da bu arada yediyi de en azından diyorum. sekiz ve dokuz bekliyorum. Neden? Çünkü gerçekten el açması, bu kadar soslar, bu kadar detay, detay çok fazla olması çok meşakkatli ve çok fazla zaman alan şeyler arkadaşlar.
Evet, çarşamba günü yarışmacımız Jale'ydi, yemeklerini sundu. Sizler de yorumlarınızı yaptınız. Şimdi o yorumların karşısına bakalım puanlar ne olarak gelecek. Buyursunlar, yazabilirsiniz. Yine eksik yoktu. Bir tek üzerini değiştirmemişti ama ondan puan kırmıyoruz. Yani eksik menüye girmiyor daha doğrusu. üç ila on arasında bir puan yazacaksınız tatlılarınıza. Bu esnada ben de menüyü tekrar bir hatırlatayım. E, avokadolu badem sütlü bir çorbayla başladık. Ara yemek şubaydı. Kendine has, memleketinden bir lezzet. Ana yemek olarak quesadilla yedik. Yanında soslarıyla guacamole, e, labne ve salsa sosuyla. Fırında patates vardı. Salata olarak da lorlu, lorunu kendi yaptığı bir yaz salatası vardı şeftalili. En sonunda da karamela tatlısıyla bitti.
Sizin de yazmalarınız bitti. Değiştirmek isteyen var mı sevgili yarışmacılar? Herkes tamam mıdır, emin midir? Tereddütü olan?
Tamam.
Eksik fazla verdim, beğendim, yemek şu vardı siz hatırlattınız.
Tamam.
Tamamız. Peki. İlk olarak Emre'nin puanıyla başlayacak bugünkü açık oylama ama yarışmacımıza döneyim bir sorayım bakayım. Güzel Jale, kaç puan bekliyorsun?
Ee, en düşük yedi olması gerekiyor.
En düşük yedi olması. Ana yemeğin aslında genel olarak tabii ki garnitürlerin arasında beğenmeyenler vardı ama yani quesadilla gördüğüm kadarıyla beğenildi ama bakalım puanlara nasıl yansıyacak.
Hı hı.
Evet, görelim Emre'cim puanını ve duyalım tabii ki.
Benim puanım dört.
Nedir dört yahu?
Ee, zaten çorbanızı beğenmemiştim. Salatanızı da beğenmediğimi söylemiştim. Ara yemeğinizde şubanızda yumurta kokusunu beni rahatsız ettiğini söylemiştim. Ee, bir tek el açması tortilla yaptığınız için, emeğiniz için o puanı verdim size.
Ama etini de beğendin onun.
Ee, şimdi e, Emre Bey, sizin e, içli köfte yapmıştınız, olmamıştı.
Benden en fazla çıkan bu.
Bir tek etinizi yedim ve buna rağmen size beş verdim. E, masanız, e, emekleriniz, hiçbir şeyiniz benimle kıyaslanamazdı. Ben sadece sadece sunum tahtaları için dün saat on bire kadar restoran gezdim, onu söyleyeyim. Burada gördüğünüz her şeyi teker teker evden taşıdım. Yani büyük bir emek var. Ben buna rağmen size beş vermişken sizin dört vermeniz.
Eğer böyle bir gerginlik olmasaydı, o diyalog olmasaydı daha mı yüksek verecektin?
Benim niyetim beş puan vermekti.
Hmm.
Sırf bana emeğimden dolayı verdi diye. Ben ondan dolayı için ve ben de bardaklarımı üç gün boyunca gezdim, aradım, ben de uğraştım.
Peki. Tamam, tamamdır.
Hiç kusura bakmayın.
Yani çok, yani umarım vicdanınız rahattır.
Maalesef çok düşük bir puanla başlandı. Arkadaşlar kasıtlı verilen, beğendiğiniz halde ve kendiniz beyan ettiğiniz halde puan vermediğiniz zaman çok net söylüyorum diskalifiyeye gider. Bu final günü de gerçekleşebilir, hiç problem değil. Neyse bunu konuşacağız.
Şubanın hepsini beğendim.
Bahar'ın puanına geçiyoruz. Evet Bahar, gösterebilirsin puanını ve söyle lütfen.
Ben dört veriyorum. Ee, masanız eksiksizdi, tamdı.
Kapatabilirsin.
üç puan zaten oradan geliyor. Bir puan da tatlınızı beğendiğim için verdim. Tatlınızı beğendim, güzel olmuştu. Bunu da zaten dile getirmiştim.
Eline sağlık. Yarın Bahar yarışacak.
Teşekkür ederim.
Bakalım neler olacak. İyi akşamlar.